Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz.
Bugün sosyal medya ekibi ve sosyal iletişim kulübü olarak başkanımız da burada bu arada. Saygılar. Festival haftası.
Aynen Anıl'a kalksana.
Festival haftası. on üç on yedi Mayıs festival haftası hazırlıklar başladı.
Festival haftası.
Bugün başlıyor festival. Yarın okulun en iyi kulübü, Sosyal İletişim Kulübü. Onun etkinlikleri var ve oyun gecemiz var. Asıl bomba orada olacak.
Evet.
Sosyal iletişim bekleyelim.
Gel gel hadi gel.
So- sosyal iletişim koşu yarışı. Kazanan langırtı taşır. Bir, iki, o! Bir, iki, üç. <laughs> Hadi. Adamlar üçüncü sınıf. Benden iki yaş büyükler. Olaylara bak sen. Kim kazandı?
Şurada bıraktım ben, bunlar koşmaya devam ettiler.
Kaybettim.
Spesifik bir destinasyon belirtmedim.
Langırtımızı almaya geldik. sekiz kişilik langırt. Her bir tarafta sekiz çubuğumuz var. Kiralamak için Mert Spor.
Evet, langırtımızı getirdik, taşıdık arabamıza. Arkadaşlar oturuyor muyuz?
Langırtımız hazır.
Rahat mıyız?
on altı kollu.
Yusuf'un götünü de çeker misin?
İşler nasıl? İşler normal. Benim mod hep hep anormal. Hala yoldayız.
Sen şu araya mı?
Nasıl sığacağız oğlum ya?
Üç kişi oturun.
İmkanı yok baba, üç kişi.
Yusuf.
Emir cerrahi çıkışına çıkmamız gerek biliyorsun değil mi?
Ta bak.
Merhaba arkadaşlar.
Mutlu son.
Geldi abi Onur Soylu.
Gay. Nerede tişört? Şurada şurada. Açsana bir tanesini. Okulun golcü ismi Anıl Sinan Alçiçek.
Gel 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 gel.
İsimli dur. Bekle, aç aç. İnanılmaz. Dur bir yerinde. Yakın çekim yapacağım.
Bu arada baskısı falan çok güzel yani.
Harika. Harika. Hayat nerede?
Ama küçük basmış ya.
Yok oğlum, bence tam.
Hayat burada, ben de altındayım. Çok çok.
Bir göğüs de.
Öyle atlamak yok.
Bana küçük olan.
Vallahi.
Çok güzel olmuş lan. İstediğim marka oluyor.
Yusuf çek çek herkese.
Marka. Kalite.
Çok iyi. Ne? İlk tadımı yapıyorum. Kokteyl, mocktail workshop'umuzun.
Hayat aldın mı?
Bayağı iyi.
Hayat.
Bayağı iyi.
Çabuk al.
Tadım yaptın mı?
Hayır, yapıyorum.
Yap.
Oğlum çabuk yapın lan, nasıl güzel lan.
Bu ne lan?
Baya güzel değil mi?
Muazzam bu arada.
Baya. Kill Workshop'umuza geldik şu anda. Strip tişört. Evet, hoş geldin.
Oo. Wow.
İnanılmaz.
Oğlum vazo mu bu ne?
İnanılmaz bir şey bu. Bir şey derdim ama videodayım.
Efsane değil mi?
Çok tatlı.
Bayağı iyi.
Bir ses duyduk. Sese doğru gidiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Gelin gençler.
Merhaba. Bir fotonuzu çekelim mi?
Evet, o zorluklarla taşıdığımız langırtın yanına geçiyoruz şimdi. Evet.
Durun, sakin olun. Ben hayır, hayır, hayır.
Değiller, bendeler.
Evet, okuldaki yorucu maratonum bitti. Bunlar yoktu. PlayStation turnuvamız var. İki gün sonra ona çalışmaya gidiyoruz. Turnuvaya, PlayStation oynamaya. Okuldaki FIFA turnuvasında Arda kardeşimle takımız.
Herkesi mahvetmeye geldik.
Kurallar çekiliyor şu an.
Ben de pompon kızım.
<laughs> Pompon kızımız.
Pom pom.
Biz dentaldeyiz. Ne?
Rahat kanatçı
Kanatçı bu.
Kanatçı bu.
Vlog çekiyor musun? Vlogda yer alacak mıyım?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en yakın arkadaşım Ceren'le metroda karşılaştık. Ya saçları da çok güzel olmuş bu arada. Aynı metroda eve geçiyoruz şimdi. Ama konum vermeyelim. Ben biplerim orayı. Pankartımızı asıyoruz. Öyle.
Kanka ben de bağlıyor gibi yapabilir miyim?
Da hallettik. Elinize sağlık. Son halini gösterelim. Çok iyi. Vlogumun asıl konuğu geldi. Dün yoktu, biraz yor.
Bensiz vlog olur mu arkadaşlar? Asla olmaz.
Biraz zor. Bu arada kamerada şuraya kırmızılıkları yayamamışsın, onlar belli oluyor.
Ne?
Şu an düzeldi. Ya şöyle geldi okula ama yemekhaneye girip yemek yiyor.
Beni burada çekme ya. Estetiğimi alayım o ya.
Bugün gastronomi etkinliğine geldik. Bir sosyal medyacı ayağını doyuyoruz yine ama.
Bugün de ballıyız.
Kültürel ve sanatsal turlardı bunlar. Dolayısıyla gastronomiyle ilgim
Çalışıyor ya sosyal iletişim. Var mısın yok musun?
Ceylan ödül hangisinde?
Söylemiyorum. Hangisini hissediyorsun?
üç. Açsana gizlice. Çevirip baksana. Bir gel çevirip bakalım. Şimdi Hamdi Bey'in teklifini dinleyeceğiz.
Hamdi Bey'in teklifi on iki lira.
Ben çok üzüldüm.
Kerem bir dakika dikkatini dağılıyor. Bir dakika.
Tamam yetişmiyor. Ece Nur Aldemir bana bir hediye almış.
Evet arkadaşlar.
Merakla bekliyorum aldığı hediyeyi.
Bili- bilmiyorsun.
Hayır, söyledin ama unuttum.
Bir adet kalem.
Önce kendi kalemim. İkinci inanılmaz bir hediye. Çok teşekkür ederim Ece. Okulu kapattık.
Okulu kapattık.
Şimdi beni çek, beni çek, beni çek.
Okulda yirmi dört saat. Bana buradan komisyon verecek misin?
Neyden?
Bu videodan komisyon verecek misin?
Vereceğim ve beni göstersene fotoğrafta. Bul beni.
Neredesin?
Beyaz tişörtlüyüm.
Bakın şurada bir insan.
Bir de sol, bir sağ üstünde var ama.
Bir de şurada da bir insan var. O da bu insan. Okulda yirmi dört saat.
İnsanlar var.
Bir şey diyeceğim. Aa, ne yapıyorsun kız? İyi. <laughs>
Kimse yok.
Bok götürüyor.
Kulüp odası burası arkadaşlar. Normalde yasak çekilmesi ama değil.
Harbi mi?
Biz içeriden olduğumuz için çekebiliyoruz. Bu da böyle bir şey. Şuradaki asansör geldi arkadaşlar. Açıl. Evet. Hayat, oyun gecesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ne?
Oyun gecesi hakkında. Saçını kazan aynı renk bu arada.
Süper olacak. Ee, normalde şu an bayağı turunculaştı ama normalde şarap kızılı.
Aa, soranlar için numarasını söyler misin? Merak edenler oluyor.
Şarap kızılı!
Hayır, numara, marka bir şey var mı?
<laughs> Anlama. Şarap kızılı diyorum. Numaramı vermiyorum.
Aa, telefon numarası değil ama saç. Saç numarası.
Kanka bunu siler misin?
Ya.
Çok...
Bengüsü yemek yiyip geldi, doyduğunu söylüyor. Doydun mu? Sen yemek yedin mi?
Yemedim.
Aa, parası yok. Ben de pembe Nike sweatim gibi.
Keşke öncesinde çekseydim. Salak. Aşırı güzel.
Numara, saç numaran neydi?
Numaramı vermiyorum.
Hayatta yapamam.
sekiz mi? Biz izlemeye geldik. Geleceğim. Bunu atmayayım ya.
Başlayalım tekrar.
Söyleyeceğim. Gün sonuna geldik. Başkanım eline sağlık.
Teşekkür ederim. Güzel bir etkinlikti.
Çok güzeldi.
Ya bence biraz az kişiyle başladık ama sonradan çok iyi oldu.
Bu adam başka. Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Evet.
Ellerine sağlık.
Gelen herkese teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Biz teşekkür ederiz.
Şerefli ikincilikler şaibeli birinciliklerden daha iyi.
Helal olsun.
Kalamadın öyle, ah ben de kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle, çok yerde yapılır mı böyle, sen söyle.
Gün sonu Arda dostum yardımımıza geldi Nisa ile beraber. Teşekkür ederiz.
Ben yeni kulüp üyesi.
Kim karar verdi?
Ben kendim.
Konuştunuz mu? Saat kaç göster?
Bence saat yirmi iki kırk dört gibi hissediyorum ama.
Belli değil şu an. Şimdi dostum yani şöyle bir şey var. Klinik belli olup olmaması önemli değil. Çünkü hayata devam etmek zorundasın. Hadi görüşürüz.
Çok yorulduk ama bence değdi.
Dur.
Ne o şey olmuyor? Bir, babası Trabzonlu. İki, annesi Rize.
Babası Rizeli.
Babası Rizeli, annesi Trabzonlu. Iy, <laughs> İğrenç.
Trabzon of.
Of bir de.
Of ya.
Arkadaşlar bugün çok yorulduk ve artık kendimizi ödüllenmek için sucuk ekmek yemeye geldik. Şimdi karnımızı doyuracağız ve Bengisu'yla FIFA oynamaya gideceğiz.
Ya.
Bu kadar arkadaşlar.
Oynamayacağım.
Abimin ellerine sağlık. Eline sağlık abicim, sağ olasın.
Baba şu sana da bir tepsi versene ya. Sonra demeyin acıktım yok aç kal.
Arkadaşlar.
Alo telefon. Oha çok iyi yedim.
Ha? Tarihi Aziz Efendi sucukları. Arkadaşlar kesinlikle gelin ve çağırın insanları buraya. Abimiz bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri bu işi yapıyor. Aziz abi. Kral kral. Vallahi sucukların güzelliğine bakar mısınız? Sucuk ekmeklerimizi yedik ama yarın e, turnuvamız var. Ona çalışmayı, oynamayı diyoruz şimdi. Gece bir.
Aslan takım arkadaşım.
Dur, durmak yok, çalışmaya devam. Saati göster. Sıfır.
Okulumuzun futbol turnuvası başlıyor. İlk maç benim, bizim rakibimiz burada.
Evet. Söyle ağzına sıçtım söyle. Ha.
Beni yeneceğini söylüyor.
Valla kazanırsan beş sene oynayamazsın takımda, ona göre oyna.
Ama dostluk kazansın bence.
Ne?
Dostluk kazansın. Ez.
Dostluk zaten kazanacak ya.
Aynen. Maçı iddialı rakibimize karşı Arda kardeşim müthiş asistleriyle dört iki kazandık. Şimdi bir üst tura çıktık. Sınıf arkadaşlarımızla maç yapıyoruz. Bakalım sonuç ne olacak.
Helal lan size.
Birinci maçı iddialı rakibimize karşı yendik iki bir. Şimdi ikinci maçta yenildik dostlarımıza karşı. Biraz şımardık orada. Az sonra üçüncü maçımız var. Çok iyi. Sinema için hazırız arkadaşlar. Domino's sponsorumuz.
Ve ayrıca birinin omlet olmasına çok az kaldı.
altı, üç, iki, altı, üç, üç.
Ayrıca biri buralara göz kulak olsa iyi olur.
İstediğim her yerde. Baş. Çapa diş hekimliği kapak ses çıkartma yarışması. En yüksek çıkartan kazanır. İyi, güzel. Arkadaşlar çarşamba gününü de kapattık. Okul...
Oğlum anasını satayım.
Kolay gelsin abi.
Sabah biz açıyoruz, akşam biz kapıyoruz, yeter.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. YouTube'da kalın.
Bok bok şeyler.
Festivalin dördüncü gününde biraz yatış yaptık. Çok yoruldum ilk üç gün. Konser falan varmış. Şimdi ona gidiyorum, çıktım. Saat beşe geliyor. Arkadaşlar yemekhaneye geldik.
on yaptım.
Çatala makarna dizme oyunu oynuyoruz.
Tamino lan. Tamino, Tamino.
Bu kim? Şarkıcı mı?
Kim Urfalı burada?
Ben.
Söyle başla.
Harbi mi? Ama benim çok ağrıyor.
Aga şunu çeksek çok güzel olur ya.
Şu-
Bir dakika.
Aniden festivalin beşinci günü Şile kampı. Şimdi arıyoruz. Neredeler?
Elif Su. Gel.
Gelme lan.
Bana verir misin lütfen dedi. Ama ben vermek istiyorum sana.
Böyle.
Ver o zaman.
Aa, aa.
Ya köpeğin duygularıyla